Merhaba arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz. Şu canlı yayının linkini tekrar bir Telegram grubunda paylaşayım. Ee, sonra çok da bekletmeden ne yaptığımı anlatacağım sizlere ve neden yaptığımı anlatacağım. Evet, attım. Tam bir dakika olduğunda özellikle şu an canlı yayında olanlar değil, olmayanlar, daha sonrasından video formatında izleyen insanlar için söylüyorum. Kaç kişi geldiği önemsiz. Tam bir dakika olduğu zaman anlatıma başlayacağım. Yani sonradan izleyen biriyseniz doğrudan yirmi otuz saniye ileriye sardırabilirsiniz. Evet, şu an altı kişiyiz. Bu sefer az insan geldi ama cuma günü saat bir, yani çok da normal. Akşamı beklemek istemedim çünkü fırsat güzel, yani Telegram grubunda da bahsi açılıyor. Olabildiğince fazladan insan bu durumdan haberdar olsun ve faydalansın diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bir dakika oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi doğru tamam <laughs> bir kahve al gel. Doğrudan anlatıma giriyorum. Neden yaptığımdan bahsediyorum önce. Arkadaşlar şu an bildiğiniz gibi piyasa çok e, hareketli ve normal aktivitesini takip etmeme rağmen dün gece bir yanılgıya düştüm. Mesela Chiliz'de ben dün gece sıfır elli beşlerden satıp kırk sekiz aralığından tekrar toplarım diye düşünüyordum ama bana beklediğimi vermedi ve piyasa gerçekten inanılmaz şekilde hareketli. Minimal hareketler sergiliyor çoğu birim ama sonuçta hareket harekettir. Ve ben şu an aktif şekilde iki farklı lisans bölümünde okuduğum için bu hafta al sat işlemini de çok yapamam ama eldeki adeti bir şekilde arttırmak ve bir şekilde para kazanmaya devam etmek lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Her borsanın arkadaşlar kendi stake muhabbeti vardır. Bu borsalardan ben ilk önce mesela M X kullanmaya başladım. Şu an M X ve KuCoin borsalarında benim stake halinde bekleyen birimlerim var. Mesela M X'te yüzde iki nokta birlik bir stake oranı veriyor. T R X'te yüzde yedilik bir stake veriyor. Ben bu iki birimimi de stake'e bıraktım. Yani bu ne demek oluyor? yirmi dört saat boyunca benim elimdeki M X'ler benim kullanımım dışında duracaklar. Ve yirmi dört saat dolduğunda toplam yüz tane mi M X'im var mesela? Sana yirmi dört saatin sonunda iki tane de site veriyor. Ve eğer ki elinde, yani M X üzerinden konuşuyorum ama bunu doğrudan M X bazıyla düşünmeyin. Çünkü aklımda e, yüzde olarak En net o var ve en basit hesap da onda var yani. Elimizdeki yüz adet M X'i bugün stake'e bırakırsak yarın bu saatte yüz iki adet olacak. bin tane varsa iki tane yerine yirmi tane sana M X verecek. Bu da bize uzun vadede inanılmaz bir gelir sağlayabilir. Nasıl gelir sağlayabilir? Ben zaten M X'i sıfır nokta dörtteyken bile iki buçuk üç dolarları çok rahat göreceğini sizlere söylüyordum. bire kadar çıktı. Sonra bir nokta on beşe kadar çıktı. sıfır yediye kadar geriledi. Şu anda da sıfır nokta seksen dokuzda. M X'e bakiye yatırmış bir kişi zaten elinde, yineliyorum, olay burada M X değil. Olay stake mantığı. Zaten minimum iki ay, bir ay elinizde tutacaksınız değil mi? Minimum bir ay. Bunu her gün stake ettiğiniz zaman, yani sıfır sekizdeyken bile stake etseniz her gün üç beş üç beş topladığın zaman otuz güne yayınca bunu ne biçim bir gelir elde edebilirsin? Yani yok yani o yüzde değerleri yıllık değil mi demiş de bu şimdi şey var. E, bunun günlüğü var, haftalığı var, aylığı var, yıllığı var. Yani birimden birime değişiyor. Onun için arkadaşlar elinizdeki birimleri arttırarak zaten iki ay elinizde tutacağınız bir birimden maksimum verimi elde edebilirsiniz. Benim mesela bu hafta içinde son dokunuşlarımı yapmam gereken üç farklı makale var ve durum öyle olunca ben sürekli olarak alsata bakamıyorum ve fırsat kaçırıyorum ister istemez ama stake yaptığım zaman sonuçta elimdeki bakiye artıyor. Memleket neresi? Yani İstanbul, İstanbul'da büyüdüm. Kayseri, baba tarafı Kayseri. Konuyla <laughs> çok da alakası yok ama şimdi bu konu hakkında akşam,
Bir dakika. Tamam. Kayseri baba tarafı Kayseri için webde bunu buldum. Bak bakalım.
evet, Siri biraz konuşkan bugün. Şimdi arkadaşlar stake nasıl yapılır hakkında bu akşam sizlere bir video atabilirim. Ee, aslında çok basit bir şey ama buradan şu şekilde telefondan göstererek olacak bir şey değil. Akşam bu konuda sizlere bir video atayım. Nasıl stake yapılır diye bir görün. Çünkü verimli ve güzel yani hiç riske girmeden sürekli elinizdeki adetleri arttırırsınız. Bekir sormuş, kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun? Net olarak sürekli e, bakiye yatırımından bahsediyorsam Bekir, aşağı yukarı bir sene. Ama airdrop takibinden bahsediyorsan iki bin on altılardan beri aşağı yukarı yok. iki bin on yedi. Yazılıma başladığım ilk sene bir Bitcoin sunumu yapmıştım. Daha doğrusu ben altcoin sunumu yapmıştım. O zamanlardan piyasada ücretsiz dağıtılan airdropları toplamaya başlamıştım. Yani güzel de bir şeyler bıraktı açıkçası. Um, SafeMoon, Bitmart ve WhiteBit gibi hacimli borsalarda listelendi ancak fiyata pek yansımadı. Neden böyle oldu? Yani öyle ciddi anlamda hacimli piyasalarda değil ama şu an zaten gördüğün gibi piyasada bir gariplik var. Bitcoin'den paralar çıktı, altcoin'e de yavaş yavaş akmaya başladı ama sistemin tam anlamıyla yerine oturması sanıyorum ki bir beş altı günü daha bulur. Yani beş altı gün sonra ciddi anlamda kazanç elde etmeye başlarız diye düşünüyorum. Ve sanıyorum ki Bitcoin'in ilk sağlam gerilemesi tekrar Mayıs'ın sonlarına, Haziran'ın başlarına doğru olur diye sayıyorum. Ee, elimde az bir param var. Şimdi neye yatırayım sence? Kafana göre iki üç isim verir misin? Yine e, yineliyorum. Belirttiğim herhangi bir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ancak yani şu an bana en garanti olarak görünen birim Furkan, M X, Chiliz ve T R X'tir. X L M'yi de buna dahil edebilirsin. Yani en garantilerden bahsediyorum. Yoksa kar anlamında baktığında birçok birimi tercih edebilirsin tabii ki. Mesela B T T şu an yeterince diplerde geziyor yani. B T T şimdi almayıp da ne zaman alacağız? Ee, G H S T hakkında görüşlerin, yani incelemedim, incelediysem de aklımda yok cidden Özgür. Ee, Klever'ın yükselmesi ne zaman başlar? Tahmin var mı? Geçen hafta bu hafta hareket bekliyorum demiştin Yılmaz kardeşim. Yani Mehmet Bey cidden Klever sabırları zorluyor. Uzun vade sepette demiştik. Uzun vade tutmaya devam edeceğiz. Mecburiyete bindi bu. O şekilde yani Klever hakkında başka söyleyebileceğim bir şey yok ama hani uzun vadede bizleri cidden üzmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü proje muhteşem ve diplerden toplamaya başladık. Genel mantığım, söylemek istediğim şeyler bu. Game Over Engine bayağı arttı. Daha ne yapar demiş. Ya beklemiyorum demiştin demiş. Yani dediğim gibi ben Klever'dan bu üç beş gün içerisinde de bir yükseliş beklemiyorum <laughs> açıkçası. Yani canlı yayında bir analiz yapmam çok mümkün değil. Önce onu söyleyeyim. Yani analiz istiyorsunuz ama verebildiğim yanıtları vermeye çalışıyorum şu an sadece. Ee, Mesela demiş ki Chiliz çok şaşırdım, acayip yükseldi. Chiliz acayip yükselmedi ya. Chiliz ne kadar yükselmiş olabilir? sıfır kırk yedi. Yani otuz beşlerden aldıysanız tamam, güzel kar bıraktı ama Chiliz'den benim beklentim bir nokta üç dolarları görmesi olacaktır. Yani bu bir nokta üç dolardan kastım da sene sonu asla değil. Mayıs civarlarında çok rahat çıkar diye düşünüyorum. Yani söylediklerim çıkıyor Kerim ama yani öngörülerimi, yorumlarımı belirtiyorum. Çık ya yarın bir şey söylerim, çıkmaz belki. Benim ne söylediğime çok da takılmayın. Dinleyin. Onu filtre etmeye çalışın beyninizde. Aklınıza uyuyorsa alın satın yani. Ben söyledim diye bir şey olacak anlamına gelmez. Şehmuz Win şu an benim radarımda yok. Daha sabah baktım eklesem mi diye ama yani gerek duymadım. E, yükselir yükselmez. Yani Heyco bir yılda ne olacağını hiçbir birim hakkında bilemeyiz. Ben sana bir buçuk ay sonunda nerelere gelebileceğini söyledim az önce. Daha fazla yazmanın da anlamı yok yani. Zaten bir dakika geriye al, fikrimi tekrar duy. O N T için düşüncem yine orta vadeli sepette bulunması gerekiyordu arkadaşlar. Ve orta vadeli, vadeli sepetimde de benim bulunuyor. Şu anda güncel fiyatına bakalım bir nerelere kadar gelmiş. Yani şu an zaten iki dolar. Sanıyorum ki sizleri üzmüyordur. Volümünde bir yüzde kırklık gerileme var ama şu an biraz normal arkadaşlar. Yani birimin düşmesi normal. Çok bilmiyorum. Üzülmenize gerek yok bence. Yani uzun vadeli sepetlerde dediğim gibi Kerim Krali minimal derecede yatırım yaparak uzun vadede çok güzel verim elde edebileceğimiz birimleri anlatıyorum ve bu şekilde de güzel el-, verim elde ediyoruz yani açıkçası. Ah. Jandarmadan Ersin Yıldız'a selamlar dedim Heyjo. Ersin Yıldız. Tamam, e, benim stake muhabbeti hakkında söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Yayını uzattıkça yayından sizlere verebileceğim verim azalacak ve konu çok dağılıyor. Faydanız olduysa eğer lütfen beğenirseniz sevinirim. Canlı yayını burada sonlandırıyorum. Umarım ki içerik faydanız olmuştur. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.